Bu strafor parçalarını oda için kullanacağız. Zemini ve duvarları oluşturmak için kenarları bir tırnak törpüsüyle parlatalım. Bu köşeyi baştan yapacağız. Bir vinç tahta şişler getirdi. Yeterince şişimiz var artık. Şimdi burasını kurtarmamız gerekiyor. Tahtaları bu şekilde yerleştirelim. Bu ahşap zemin sayesinde her şey çok daha güzel görünecek. Duvarlardan başlayalım. Bu duvar kağıdı çok şeker olacak. Duvarların kaplanmasını kolaylaştırmak için arkaya çift taraflı bant koyalım. Duvarı mor pervazlarla örtelim. Ardından kenarları gizlemek için süpürgeliklerle kaplayalım. Bilgisayardan ahşap bir doku çıktısı alalım. Şimdi ana hatları, sonra da çizgileri çizeceğiz. Çizgileri belirleyelim ve katlayalım. Üç boyutlu bir tahta yaptık. Panelleri köşelere sabitleyelim ve rafları takalım. Köşeleri keselim ve desteğe yerleştirelim. Şimdi pencere zamanı. Güzel görünüyor değil mi? Duvarları örtelim ve kartonun üzerine bir taslak çizelim. Masayı korumak için altına sert bir cisim koyalım. Tüm parçaları ayırdığımızdan emin olmak için doğru şekilde keselim. Eşit bölmeler ekleyelim. Bir sürü şerit yaptık. Ayrıntıları çiftler halinde getirelim ve dikey parçalar ekleyelim. Masayı koyalım. Alttaki küçük rafları görüyor musunuz? Bunu tam köşeye koyacağız. Şimdi bir sandalyeye ihtiyacımız var. Hmm, pek uygun değil. Balon tutacağından yeni bir şey yapacağız. Bacaklarını da hallettik. Tekerlekler için içi boş halkalar kullanalım. Kinder Sürpriz yumurtasının yarısından küçük bir koltuk yapabiliriz. Keseceğimiz yerleri çizelim. Ne tuhaf bir şekil oldu. Pembeye boyayalım. Ardından siyah tekerlekler ekleyelim. Sandalyenin arkası birkaç çiçekle süslenecek. Ne güzel değil mi?
Great job! Banyo aynası için mukavva kartonun üzerine birkaç detay çizelim. Ve parçaları alalım. Şimdi küçüklerini yapma zamanı. Yerlerinde durmuyorlar. Bunlardan bir masaüstü yapalım. Ayna için çerçeveli bir duvar ekleyelim ve birkaç çekmece takalım. Makyaj malzemeleri için bir sürü alan oldu. Öğle yemeği vakti geldi mi? Sadece çubuklara ihtiyacımız var. Keseceğimiz yerleri işaretleyelim. Ardından birkaç kareye yapıştırıcı sürelim ve bacak kısımlarına yapıştıralım. Banyo aynasını da yerleştirdik. Aynalı kartonun üzerine bir daire çizelim. Şimdi mükemmel bir ayna oldu. Tezgahı ve çekmeceleri göz alıcı yapmak için siyaha boyayalım. Gerisini pembeye boyayacağız. İki renkli bir masa şık ve modern görünüyor. Çekmeceler için birkaç sedefli kulp ekleyelim. Pimpon topundan bir lavabo yapacağız. Makyaj ve cilt bakımı yapmak için mükemmel bir yer. Burası Marinette'in güzellik salonu olacak. İkinci katın ana hatlarını kalın karton üzerine çizelim. Başka bir yüzey yapacağız. Şiş parçalarına yapıştırıcı sürelim. Yay bizimle bir gökkuşağı paylaşmayı kabul etti. Korkulukları bu parçalarla detaylandıracağız. İkinci kat bir şeye benzemeye başladı şimdi. Yatak için pembe bir kumaşa ihtiyacımız olacak. Köpük süngerlerden bir yatak yapalım. Kenarlarda biraz kumaş bırakalım. Yaşasın, işe yaradı. Yan duvarların detaylarını kalın kartonun üzerine çizelim. Küçük bir yastık yapmak için köpük kauçuğumuzdan birkaç parçaya ihtiyacımız olacak. Küçük bir iplik ve iğne ile mükemmel bir yastık kılıfı yaptık. Kontrast oluşturmak için dikiş kısımlarını siyaha boyayalım. Ortasına bir fiyonk çizelim. Siyah ve pembe parçalardan çift taraflı bir battaniye yapacağız. İki adet kurdeleyle süsleyelim. Çok güzel nevresim takımı oldu. Uyumak için rahat bir yer. Burası her gencin hayallerindeki oda. Bu köpük kağıdın her tarafı çizgilerle donatacağız. Ardından katlama çizgileri yapacağız. Ve içi boş dikdörtgen parçalar yapmak için şeridi katlayacağız. Artık yatağın üstünde bir raf var. Bir sürü parlak köpük kağıdımız var. Her sayfaya ana hatlar çizelim. Ardından dikkatlice keselim. Bu kitap kapaklarının boyutları farklı. Birkaç tane kağıt şerit keselim ve katlayalım.
Böylece kitap rafını tamamen dolduracağız. Kitap sayfalarını yapıştırdıktan sonra rafa yerleştirelim. Ev kütüphanesinden daha iyi ne olabilir ki? Artık uyumadan önce en sevdiğiniz hikayeleri okuyabilirsiniz. Birkaç karton ve şişten güzel bir merdiven yapabiliriz. Her iki tarafın uzunluğunu ölçelim. İki eşit parçaya ihtiyacımız olacak. Merdivenleri yapma zamanı geldi. Merdivenleri kalın kartondan yapacağız. Farklı boyutlardaki küçük tahtalar için ana hatlar çizelim. Yatağa gitmek için yeterli. Tahta işlerden taban yapalım. Bu kablo parçasını sarmal haline getireceğiz. Demir korkuluklar Marinette'in güvende olmasını sağlayacak. Ya çok uykuluysa? Kahvaltıya inerken aşağı düşmesine göz yumamayız. Bu eski bebeği bir mankene dönüştüreceğiz. Gövdesini ayıralım ve temizleyelim. Açık kısmı kille kaplayalım. Çizgileri böyle bir modelleme aracıyla düzeltelim. Akrilik boya ile kaplayalım. Ardından üstüne bir kat tırnak cilası sürelim. Tenis topu şeklinde bir küre kullanacağız. Üzerine bir çubuk koyalım ve mankeni üstüne yerleştirelim. Fırça yapmak gereken bir iş var. Yeni mankenimiz birkaç kıyafet denemeye hazır. Masayı ters çevirelim. LaLilu Craft mükemmel bir çember yaptı. Önce beyaz bir parça, ardından daha küçük pembe bir parça ve son olarak küçücük bir parça daha keselim. Köpük kağıdın üstüne bir çiçek deseni çizelim. Ne güzel bir paspas. Artık odada rengarenk aksesuarlar var. Bir uğur böceği hemen paspasın üzerine kondu ve ardından birkaç parlak nokta bıraktı. Böylesi daha da iyi. Ne havalı bir tasarımcı. Ekran ve klavye parçalarını keselim. Taslağı kalın kartonun üzerine çizelim. Şimdi ekranı yüzeye sabitleyebiliriz. Klavye ekranı yalnız bırakmadı. Marinette bilgisayarın önünde saatler geçirmeye hazır. Bütün gençler böyle artık. Kızımız okul arkadaşı Adrien'den çok hoşlanıyor. Duvarın her tarafı onun resimleriyle kaplı. Çok popüler bir çocuk. Renkli kağıttan ve mukavva kartondan bir pano yapalım. Her tarafı çıkartmalarla kaplı. Her rengin kendine has bir görevi var. Bu pano sayesinde Marinette çok daha düzenli olacak. Birkaç tane karton detayı oluşturalım ve küçük bir kutu yapmak için hepsini birleştirelim. Bölmeleri yerleştirelim. Önünde çekmeceler, diğer tarafında ise boş bir raf var. Organize kutusunun kapağını ekleyelim.
Ardından iç kısmına bir köpük kağıt yerleştirelim. Siyah mandalı olan pembe bir yarım daireyi bütün sırlarını saklaması için sabitleyelim. Her öğrencinin böyle bir şeye ihtiyacı var. Marinette'in dağınık bir masası olmayacak artık. Her şey yerli yerinde. Bugün LaLiLu Craft oldukça farklı bir çalışmayla karşımıza çıktı. Burası Marinette'in odası. Uğur böceği ana karargahı gibi görünmese de kızımız kendini burada evinde hissediyor. Bütün detaylarının karakterini yansıtması çok güzel bir şey. LaLiLu Craft müşterisini memnun etmek için oldukça sıkı çalıştı ve genç süper kahraman için güzel bir ev tasarladı. Marinette'in odasını beğendiniz mi? Öyleyse videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece kanalımızdaki yeni ev tasarımlarını kaçırmazsınız.